Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomu saç kesimiyle başlatıyorum. Sakın ne alaka demeyin. Korona hastalığı önlemleri gittikçe sıkılaştığı için kuaförler son 3 ayda kapalı. Restoranlar, kafeteryalar yalnızca paket servisi yapıyorlar. Spor salonları, kütüphaneler, kıyafet satan dükkanlar kapalı. Bu zorlu sürede mümkün olduğunca size bir yerleri göstermeye çalışıyorum. Bugünkü durağımız James Smith and Sons. Dükkanda geleneksel Victoria esintisi var. Unutmadan, dükkanda çalışanlar çok sıcakkanlı. Sattıkları ürünlere gelecek olursak hepsi birbirinden güzel. Şemsiyeler, bastonlar ve boynuzdan yapılmış taraklar bulunuyor. Dükkanda hem ufak ufak tadında gezmelerimiz bitmiyor, bitmeyecek de. Önce Londra'nın, sonra İngiltere'nin her yerini birlikte gezeceğiz. Kendinize iyi bakın, kanalıma üye olmayı unutmayın.